Bu bir yardım çağrısıdır. Van hala enkaz altında ve o enkazdan doğrulabilmek için Van'ın ellerimize ihtiyacı var. Van'dan uzanan eli hep beraber tutacağız. on bir Nisan Çarşamba günü sazımızla, sesimizle, sözümüzle Van'dayız. Aynur Doğan, İlkay Akkaya, Nevzat Karakış, Metin Kahraman, Servet Kocakaya, Suavi, Sevinç Eratalay, Pınar Sağ, Yasemin Göksu ve Züleyha. on bir Nisan Van'la Dayanışma Konseri'nin biletleri İstanbul'da Kadıköy, Beyoğlu ve Bakırköy'den, dünyanın her yerinde internetten mybilet nokta com adresinden alınabilir. Ayrıntılı bilgi için vana bir bilet nokta com. Biletler yirmi, elli ve yüz lira. Bir bilet alın, Van'a süt olsun, ekmek olsun.